Merhaba canım, güzel bir falla daha karşınızdayız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız diyorum. Ee, güzellikler sizinle olsun. Ee, burada e, bir e, dinozorum var. Çok büyük bir şans, kısmet ayağına geliyor. Ee, ve e, bir ok işareti yukarıyı doğru gösteriyor ve burada çok kederli bir insan var. Açıkçası çok üzgün, e, ne yapacağını bilemeyen, kararsız, A harfi var içinde e, ve e, N harfi mi var desem, e, N harfli birini düşünüyor. Kendi isminde de A harfi var. E, ve çok düşüncelerde, çok kararsız bir durumda gözüküyor. Akıl karışıklığı var burada. E, bunu söylemeliyim. Aşırı derecede gurur nedeniyle söylenmiş sözler var. Ee, dediğim gibi ve e, sanki e, arka pencereden baktığı olaylar var bu insanın. Böyle gözüküyor burada. Ama çok büyük bir şansınız var. Artık bu insanın gözü açılıyor e, ve e, size bir şeyler teklif edecek, bir şeyler isteyecek. Sanki kıymetinizi daha bir anlayacak gibi gözüküyor burada. E, bunu söyleyebilirim burada. Ve önünde de bir kadınla bir çocuk duruyor e, haliyle e, ki bunları da düşünüyor bu insan. Şurada kenarda çıkmış. Ve bunlarda da Y harfi var diyebilirim birisinin isminde. E, bir kurdele var. Büyük bir başarı sizi bekliyor. Büyük bir sınav. E, güzellikler sizi bekliyor. E, hiç ummadığınız yerden güzel haberler gelecek. Dolu dolu kalpleriniz var. E, sevdiklerinizden haberler alacaksınız bu ara. Hiç görmediğiniz, hasret kaldığınız insanlarla tekrar bir araya gelme, sevinç gözyaşı ve kutlama yapacaksınız. Ama bir insanın da çok büyük üzüntüsü var burada. Kenardan bakıyor, size açılmak istiyor ama nedense eli kolu bağlı duruyor burada. Ve uzaktan biri gelecek size, açık tenli birisi. Ee, diyebilirim ki T harfi var isminde. Ee, böyle bir insan yolda gözüküyor açıkçası ve haber alıyorsunuz bu insandan. Ee, yaşadığınız olayları bayağı bir atlatmaya başlayıp feraha çıkmışsınız. Dualarınız kabul oluyor. Uzun zamandır e, sıkıntılarınızın sürdüğü durumlar yavaş yavaş feraha doğru e, çıkıyorsunuz. Dediğim gibi T harfli bir yerin, T Y harfli bir yerden güzel bir iş teklifi, köklü bir gelişme ve bir maddi kazanç söz konusu. Ee, başarı gözüküyor. Çam ağacı var burada e, ve Köklü bir dönüşüm, değişim gözüküyor sizde açıkçası. Ve e, şurada da bir karınca var. Hatta karıncalar dizilmiş. Bunlar da karınca bereketi, bolluk bereketin geleceğini gösteriyor size açıkçası burada. Ve e, şöyle söyleyeyim, uzakta kalan, haber alamadığınız iki erkek var burada e, diyebilirim. Birinin isminde E harfi var. E, diğerinde zaten T harfi olduğunu söylemiştim. E, bu kişilerden haber alacaksınız. E, mümkünse yıldızlı günlerin sizi beklediğini görüyorum burada. Ve elinde hediyesiyle, paketiyle gelen birisi var. Sanki e, bir şeyleri kazanmak üzeresiniz. Ya bir davanız ya da kazanmak istediğiniz bir şey var burada. Bunu kazanıyorsunuz. Yüzüğünüz var çünkü. E, ve kazandığınız bu şeref size büyük üstünlük ve avantaj sağlayacak. Bunu söyleyebilirim. Ee, burada e, birbirine arkasını dönmüş iki insan var açıkçası. Ama diğeri ısrarlı, kendini affettirmeye çalışıyor ve e, ortayı bulmaya çalışıyor. Bir vakit içerisinde tekrar birbirleriyle iletişime geçecekler. Bunu söyleyebilirim. Birbirine dargın iki insanın arasını yapabilirsiniz. İki erkek görünüyor tekrardan. Burada bir anahtarınız var, elinize gelecek. Ee, dediğim gibi burada da bir çiçeğiniz var ee, ki gelecek günlerin parlak olduğunu e, gösteriyor. Dualarınız kabul oluyor burada. Size dua eden, hayatınızın aydınlanmasını isteyen, e, burada bir lambanız var zaten. Bunu da gördüm e, burada. Ve burada bir ördek figürü var. Yavru ördek figürü. Bu da e, kendinizi daha çekici, daha yapıcı, daha bir aile mutluluğuna yakın hissedeceksiniz. Maddi anlamda da başarılar sizi bekliyor. Dediğim gibi anahtar da kapıda ve burada da bir tane unicorn atı var. Muradınızın olacağını da gösteriyor bize. Ee, burada da şöyle baktığımızda bir civcivimiz var. Beklediğiniz bir haber oluşmaya başlamış. Artık gelmek üzere size R harfli birinden ve bir kurdele var. Bir düğün dernek haberi alabilirsiniz. Ve biriyle karşılıklı bir görüşmeniz, ama çok güzel bir görüşmeniz olacak. E, mutlu bir şekilde sonlanacak. E, bu evlenen kişilerde de A ve E harfleri var. Bunu da söylemek istiyorum. Murat kuşunuz çıkmış. Muradınız olacak. Uzun zamandır beklediğiniz haber artık gelmek üzere. Bunu söyleyelim ve bir rakamı var. Bir rakamı da şansın size döndüğünü, gerçekten de şans rakamıdır. Kısmettir aynı zamanda. Talihinizin, şansınızın döndüğünü görüyoruz burada.
Ee, ve bakalım burada ne var? Evet, biraz akıl karışıklığı var fakat karşılıklı konuşarak birbirinize içinizi dökerek sorunları çözüyorsunuz. Bir S harfi var üç vakit içerisinde. Ee, dediğim gibi ve bir sadık dostunuzdan güzel bir haber alacaksınız. Görmediğiniz bir insandan ve uzun zamandır ayrı kaldığınız ve sizin için dua eden bir anne baba figürü görüyorum ki artık bunlara kavuşma vaktiniz de gelmiş. Burada çıkıyorlar ve biz ne yaptık diyerek birbirlerine sarılmışlar ve pişman gözüküyorlar. Bir barış çubuğu uzatılabilir size. Bunu da söyleyeyim. Burada bir meleğiniz var. Her daim korunuyorsunuz e, kötülüklerden. Ee, dediğim gibi barışlarınız olacak, yüreğiniz ferahlayacak ve güzel bir telefon haberi alacaksınız. S harfli birinden gelecek ve büyük bir başarı, büyük bir hediye kutusu var. Sürpriz gibi, içinden ne çıkacağını bilemiyoruz. Evet, bakın burada da büyük bir akıl karışıklığı var, bir kararsızlık konusunda. Ama bakın burada çıkan hindi figürü uzun süredir devam eden sıkıntılarınızın belli bir zaman süresince biteceğini gösteriyor. Bir vakit içerisinde bir rakamı çıkmış ve artık her şeyin sonuna gelinmiş. Yoldan gelecek genç bir delikanlı e, haber edecek size. Kendisi de gelecek diyorum. Burada size tuzak kurmuş düşmanlarınız artık kendi kendilerini yemeye başlamışlar. Çünkü ayı figürünüz çıkmış. Kendi kazdıkları kuyuya düşüyorlar. Burada da bir satır var. İşlerinizi bıçak gibi kesiyorsunuz. Her şeyden kurtulup sıyrılıyorsunuz. Başarı, iktidar sizin diyorum. Ee, bunu söylüyorum da. Güvercininiz de var. Küs olduklarınızla barışma, e, kalbinizin dolacağını, karşılıklı bir anlaşma ve sevdiğiniz insanın artık size bir sadakatle geleceğini söyleyebilirim. Ee, ve e, araya girenlerin de artık çekilmeye yüz tutmuş. Burada da koca bir kalp var. Çok büyük bir sevginin tekrar depreşeceğini görmekteyim ben e, sizde. E, falınız da bu kadardı diyebilirim. Bir beklediğiniz S M S de her an gelebilir. Bakalım güncel enerjileriniz nasıl? Genel falınız böyleydi. Gayet iyi çıktı bu sefer. Sanki sıkıntılar artık bitme noktasına gelmiş. Evet, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Artık gerçekten de sıkıntılar bitiyor ve altın tutan erkek, maddi durumu iyi bir insanın da desteği var. Maddiyatla, sağlıkla, sıhhatle size geliyor. Artık aklını kullanıp sizin yanınızda olacağını görmekteyiz burada.
Bakalım. Evet, yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil dedi. Dilekleriniz gerçekleşmiş, bunu bilmeniz yeterli. Yani artık dilekleriniz gerçek oluyor. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Ve bu geçmişte barışıp geçmişi geçmişte bırakmazsan e, ki üzüntü seni bırakmıyor çünkü. Rüyalarına bak, gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor ve yol gösteriyoruz dedi. Gerçekten güzel günlerin seni beklediğini, olumsuz düşüncelerden temizlenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ama şans kapılarını açık tutun. Çünkü sürpriz bir paketiniz, sürpriz bir iş gelişmesi, bir maddi fırsat gözüküyor. Ve birisi maddiyatını sizin elinize bırakmaya hazırlanıyor. Ve e, açıkçası yaptığı hataların çok farkında ama e, kapana kısılmışlık hissettiği için gelememiş. Ama çok da üzgün, sizi kaybetmek istemediğini de söyleyebilirim. E, ve son bir enerji kartıyla veda edelim. Kalp tutan kadın var burada. Sevgi dolu bir insansınız ve bir hemcinsiniz tarafından destek göreceksiniz. Sevgi dolu bir insanın varlığı ve size yardımcı olacak diyorum. Sevgili Neslihan Hanımcığım, siz de sevgi dolu bir insansınız. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın, sevgide kalın.